Bu senin için.
Bu da senin için.
Oo, buz pateni.
Aa, buz pateni. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sana da çok özel bir şey aldık. Oo, bayıldım. Çok parlak. Sesi de güzel. <laughs> Hayır şapşal. Hediyeyi görebilmek için paketi açman gerek. Aa! <laughs>
<laughs> Yardım edeyim.
İki hediye mi? Teşekkür ederim. Bu senin yürümene yardımcı olacak. Aa! Ben buz pateni istiyorum.
Üzgünüm Emma. Ama önce nasıl yürüneceğini öğrenmen gerekiyor.
Aa! Artık yürüme alıştırması yapabilirim. Aa! Ha! Aa!
Pekala. Oo, biri yürümeyi öğreniyor.
Evet, buz pateni yapmak istiyorum.
Sana buz pateni yapmayı hemen şimdi öğretebilirim.
Gerçekten mi?
Hadi bakalım oyun oynayalım. Her gün yeni bir eğlence bulalım. Hadi bakalım, hadi uçalım. İstediğimiz her şeyi yapalım. Hayallerimiz gerçek olur. Beraberken her zaman eğleniriz. Hadi bakalım oyun oynayalım. Şimdi başlayalım.
Sen yaparken yapması çok kolay görünüyor.
Çünkü çok fazla alıştırma yaptım. Ayıcıklar buza bayılır. Sen de alışacaksın. Sadece bolca alıştırma yap.
Oh, bilemiyorum. Nasıl yapıldığını göstermek ister misin? Tamam. Oo! Hadi şanslı köpek, gidip Berta'yı kurtar. İkinizin de iyi olmasına sevindim. Ayıcık, buz pateni çok zor. Bunu artık hiç denemek istemiyorum.
İyi ama hiç denemeden pes edemezsin. Gel, patilerimi tut hadi.
Tamam.
Tamam, şimdi ayağa kalk. Sonra tek yapman gereken minik adımlar atmak. Bu şekilde. Her seferinde bir ayak. Sağ, sonra sol. Sonra yeniden sağ, sonra yeniden sol.
Sağ, sol, sağ. Aa, yapıyorum. Buz yapıyorum. Bu çok büyük bir şey.
Emma, yürüyorsun.
Yürüyor muyum? Yürüyorum. Bu çok daha büyük bir şey.
Bebek için küçük bir adım, senin için büyük bir adım. Nasıl yürüdüğüne bir bak, neler yaptığına bir bak. Her gün farklıdır, yeni şeyler öğretir. Bebek için küçük bir adım, senin için büyük bir adım.
Artık paten kayabiliyorum. Başka şeyler de bekliyor. Okuyup yazıp koşacağım. Hepsi için heyecanlıyım.
Dünyada yapacak çok şey var, hepsi de eğlenceli. Aferin sana Emma. Neler yaptığına baksana.
Şimdi düşsem bile yeniden ayağa kalkacağım. Buz patenine bayıldım. Bir adım, iki adım, hey!
Bebek için küçük bir adım, senin için büyük bir adım. Bir zamanlar imkansız olan şimdi gerçeğe dönüştü.
Yaşasın! Evet Emma! Yürü Emma! Yaşasın!